Herkese merhaba arkadaşlar, ben Asil Moray, kanalıma hoş geldin, sefalar getirdin deyip ben direkt konuya giriş yapmayı çok seviyorum. Diğer kanallar gibi böyle öncesinde çok konuşmak benim tarzım değil. Dinlemek istiyorsan en sonunda seninle bir konuşma yapıyorum. Çok istiyorsan onu dinlersin. Bir erkeğin ilişkilerde bilerek veya bilmeyerek yaptığı taktikleri sana anlatacağım ya. Bu kadar basit ya. Ama bu Mahmutlar ya bilerek yapıyor ya bilmeyerek yapıyor. <laughs> Onu söyleyebilirim. Ama öyle bir işe yarıyor ki, öyle bir seni gaza getiriyor ki bu taktikler, sen onu kazanmak için elinden gelen her şeyi yapıyorsun ve üzülen sen oluyorsun canım benim. Birincisi, ilişkinin en başında tamamen senin istediğin gibi davranan bir erkek gördüğünde senin için kıpır kıpır oluyor, değil mi? Diyorsun ki beyaz atlı prensimi buldum. Ya ben ne yaşıyorum? Mükemmel biri. Böyle bir şey olamaz deyip ilişkide iyice bütün yoğunluğu çekiyor ilişkiye ve kendisini erkek çekiyor, çekiyor, çekiyor. Sonrasında ne yapıyor biliyor musun? Pat diye alacağını aldığında, ilişkide alacağını aldığında nedir? Zaten biliyorsun cinsellik. Cinsellikle bir yakınlaşma olduğunda hop erkek gidiyor. Erkeğin en güzel taktiği bu. Anında gidiyor. Sonra sen diyorsun ki nasıl gitti, ben değersiz miyim? Niye bana ilgi göstermedi? O adam gitti, yerine başka birisi geldi. Bende mi sıkıntı var diye kendine yazık ediyorsun ya. Ben sana kıyamıyorum gerçekten. En sonunda güzel bir konuşma yapacağım. İkinci ne yapıyor biliyor musun? Şöyle bir şey. Ne oluyor? İlk başta hoşlandım. Seni seviyorum. Arkasından sıkıldım, sorunlarım var, ayrılalım falan. İkinci taktiği bu. Bu şekilde yaptığında da hop seni daha çok kendisine çekmeye başlıyor. Sen diyorsun ki bende mi sıkıntı var, ne oluyor lan, ne bitiyor ulan, ben sevilmeyecek kadın mıyım, ilgi görmeyecek kadın mıyım deyip kafanı duvarlara taşlara vurmaya başlıyorsun. Yazık, yapma kendine. Üçüncüsü de şöyle, sana çok fazla mesaj atmıyor. Seninle böyle çok ilgi göstermiyormuş gibi davranıyor. Özellikle bakıyorsun Instagram'dan veya WhatsApp'tan görüldü atıyor hikayelerine, durumuna veya mesajlarına, lap diye görüldü atıyor. Sen diyorsun ki ne yapıyor, ne ediyor, niye görüldü attı? İçindeki o hırsı uyandırmaya başlıyor. Gerçi bizim Mahmut bunu bilerek ya da bilmeyerek yapıyor ama erkeklerin arasında öyle taktikler var. Bunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Aman bir kadına ilgi gösterme. Çok ilgi gösterince kadın kaçıyor. Halbuki ilgisiz davranınca daha çok sana geliyor. Daha çok aşık oluyor ve çok daha kolay cinsellik yaşıyorsun. Erkekler de bunları konuşuyor. Sen sanıyor musun ki sadece sen taktik videoları izliyorsun? Ey ey neredesin? Bir diğer maddemizde ilgisizlik. Ne demiştim? İlişkinin en başında ilgi geliyor, geliyor, geliyor. Hop, ilişki rutine binince bunun gerçek şeyi ortaya çıkıyor. İlgisiz, ilgisiz davarın teki olduğunu görüyorsun. Ama bu sefer onu onarma çalışmaları, ondan ilgiyi tekrardan alma çalışmaları. Videoları izliyorsun işte. Nasıl bağlarım, nasıl ederim, aman Allah'ım cepte gözükmeyeyim. Zaten cepte gözükmeye kıl oluyorum ya. Cepte gözükme videosunda şunu diyorlar. Birisine çok sevdiğini söyleme. Çok fazla değer kıymet Görülmez çünkü o çok sık söylersen. Yarın öbür gün çıkacağımız meçhul ya. Yarın öbür gün başına bir şey gelip ölüp ölmeyeceğin meçhul. Belki o kişi ölecek. Diyeceksin ki keşke sevdiğimi söyleseydim. Böyle saçma sapan taktik verenler de var. Onları da izlemeye devam ediyorsun zaten. Neyse konum bu değil. Bunu da araya sıkıştırıp içimde kalmasın diye söyleyeyim dedim. Ne demiştim? İlgisiz. İlgisiz davranıyor, ediyor ve bunun altında yatan bu taktik videolarıyla sen anı geçiştiriyorsun. Başka birinde yine aynılarını yaşayacaksın. Bunun sebebi ne biliyor musun? Senin geçmişte yaşadığın, babandan alamadığın sevgi, babandan göremediğin ilgi, erkek çocukla babanın erkek çocuğuna daha fazla ilgi göstermesi ve sana sevgisini yansıtmaması. Bunun gibi veya babanı erken yaşta kaybettin. Bütün bu ilişkilerde değer görme, ilgi isteği senin tamamen babanla olan psikolojik sorunlara dayanıyor. Ve erkeğin neden bu şekilde davrandığını biliyor musun? Bunun da sebebi erkeğin annesiyle olan sorunlara veya erkeğin annesine olan kızgınlığı, öfkesi. Bu öfkeyi hayatına giren kadınlardan çıkarmaya başlıyor. Veya bir rol modeli var, çok çapkın birisi, onun gibi olmaya çalışıyor. Senin, sen onun için sadece bir not aldığı, tekrardan tabelasına eklediği bir şeysin. Hop bu da geldi. Hop skor. Anladın mı? Sen skordan ibaretsin. Çünkü erkek belki de cinsel tercihlerini kendini ispat etmeye çalışıyor. Bunların tüm sebebi psikolojik ama gel görelim sen taktikler deyip hey gidey öyle sadece günü kurtarmaya çalış. Böyle bir şey yok ya, ben sana söylüyorum, böyle bir şey yok. Sorunun kaynağını çözeceğiz. Ve evet, sen gerekirse bunu şimdi psikolojik destek alacaksın. Kulağa şey geliyor değil mi? Senin babanla olan problemlerini çözmen lazım. Senin bir daha böyle bir ilişki yaşamaman için bunları halletmen gerekiyor. Canım benim. Bunları hallettiğinde sen ilişkilerinde mutlu olabileceksin. Ama onun haricinde olamayacaksın. Üzgünüm. Çok açık ve net söylüyorum. Her şeyi dobra söylerim. Ayrıca şuna da geleceğim. İlişkilerde erkeklerin yaptığı taktikler. Ufaktan bunlar ama bunlar çok etkili. Bunlar tamamen seni değersiz ve ilgisiz göstermek üzerine olan şeyler ya. Sen de bu şekilde hırs yapıyorsun, ego yapıyorsun. Geçmişinde olan problemlerini bilmediğin, çözemediğin için bu sefer hissettiğin duygular hayatına çıkan erkeklerde, yanlış erkeklerde aramaya başladıkça sen daha fazla üzülmeye devam edeceksin. Sen daha fazla yıpranmaya, kendinden daha fazla ödün vermeye devam edeceksin. Peki sen bunları yaşamayı hak ediyor musun? Sana soruyorum. Hak etmiyorsun. Peki o zaman neden yaşıyorsun? Ama işte yaşıyorum, bilmiyorum. Böyle bir şey yok, böyle bir şey olamaz. Sen bir kendine gel, bir sirkin ya. Bir sirkilen, bir kendine gel ya. Böyle bir hayat var mı? Bu hayat geçmez. Ama erkeklerin yaptığı taktikler ve evli erkeklere de gireceğim. Evli erkekten dışarıdaki birisiyle tanıştığında ettiğinde direkt şu yalanlara başvuruyorlar. Diğer kadın için diyor ki benim zaten evliliğim çok mutsuz. Ben zaten çocuklar için birlikteyim. Zaten ben karımla ayrı yatıyorum. Cinsel hayatımız yok.
Sırf dışarıdakini de bağlamak için, sırf kendine bir şeyler ispat etmek için bu saçmalıklara giriyorlar. Evdeki kadına gelince de üf ben çok yorgunum. Ya işte o yüzden yapamıyorum. İşte hava çarptı bilmem ne oldu. İşte işler yoğundu. O yüzden ilgi gösteremiyorum. Bilmem ne oluyor, o oluyor, bu oluyor, o oluyor, bu oluyor. Hop bu erkekler de saçmalamaya başlıyor. E tekrardan ben sana geliyorum. Böyle bir hayat yaşamak senin lüksün mü? Sen böyle bir hayat yaşamayı hak ediyor musun? Sen kendine olan saygını yitirmeyi hak ediyor musun? Sen bu şekilde kendine değer göstermeyerek daha ne kadar daha devam edeceksin? Senin bu ilgi açlığın, değer görme hissini ne doldurabilir bu hayatta? Bunları konuşmak lazım. Bir gerekirse profesyonel destek alman gerekiyor ki sen gerçekten ilişkilerine mutlu ol. Her neyse konu çok daha fazla. Bir sürü şeyden saçma sapan. Çünkü Covid atlattım ya, onu kutluyorum. Yine böyle enerjim, keyfim çok yerinde. Sen bir kendine geleceksin. Ben de bunu istiyorum. Ben de bunun için varım. Kanalıma gelip baktığında abone olmamak içten bile değil. Çünkü her şeyi senin için çekiyorum. Ben senin için buradayım. Ben senin için burada olmaya devam edeceğim. Ben senin kanatsız meleğinim ya. Bana öyle mesaj gelmişti. Çok hoşuma gitti. Ben senin kanadı olmayan meleğinim. Ben senin hayatına dokunabilen bir asilim ya. Asil Moray'ım. Ben bunun için varım. Ben gelip geçici taktiklerle senin hayatına dokunmayacağım ya. Ben senin hayatında kalıcı olarak çözümler için buradayım. Her zaman da burada olacağım. Nasıldı video? Hem pa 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 her şeyden konuştuk ettik ve oturup düşünme vakti olduğunu biliyorum. Bu videoda da oturup düşüneceksin. Aklına takılan bir şey olursa bana yazmanı bekliyorum. Instagram aşağıda paylaştım açıklama kısmında. Yok ilişkilerimde benim çözemeyeceğim sorunlar var. Çok daha büyük şeyler yaşıyorum. Asil diyorsan senin için de özel seanslarım var. Mutlaka Instagram'dan yazdığında telefon numaramı paylaşıyorum seninle. Oradan tüm detayları da konuşuyoruz. Kendine çok güzel bak. Ben seni olduğun gibi kabul ediyor ve olduğun gibi önemsiyorum. Sen olduğun gibi çok özel ve değerlisin. Kendine çok çok özel bak. Kendine çok çok güzel bak. Seni kocaman öpüyorum. Hoşça kal.